Düzceli'ye sorsam, vereceği cevabı biliyorum ben ama ona soracağım yine de. Desem ki Düzceli, sen Allah'ı mı çok seviyorsun, Peygamberimi çok seviyorsun, şeytanı mı çok seviyorum desem, bana vereceği cevabı hepiniz biliyorsunuz. Ne diyecek?
Allah.
Bak ne diyor. Ben de biliyordum Allah'ı çok seviyorum diyeceğini. Şöyle soralım peki. Düzceli, sen 5 vakit namazını kılıyorsun, orucunu tutuyorsun, paran varsa zekat veriyorsun, paran varsa hacca gidiyorsun. Zaten kelime-i şehadeti hepimiz getiriyoruz. Namazları 5 vakit kılıyor musun?
Eksik.
Eksik. Hani Allah'ı seviyordun? Şeytanın dediğini niye yapıyorsun, Allah'ı seviyorsun da? He? Söyler misin? Önüne tuzak kururum, haberin olsun. <laughs> Şimdi bakın, gerçekten böyle. Biz Allah'ı severiz elbette. Ama şeytan kandırıyor kerata. Bak, kainatı Allah 6 gün 6 saatte bu hale getirdi. Dünyayı bu hale getirdi. Ne kadar? 6 gün 6 saatte. Şeytan getirsin bakalım bir dünya meydana getirebiliyor mu? Getiremez. Hiçbir gücü kuvveti de yok. Ama yeryüzünde Düzce'nin 6,5 milyar insan şeytana kulluk ediyor. Şurada 1,5 milyar kadar insan da Allah'a kulluk ediyor. Halbuki Allah daha güçlü. Niye böyle acaba ya? Niye öyle biliyor musun? Zina serbest, haram serbest, yalan serbest, hırsızlık serbest, içki serbest, kumar serbest. Ne yaparsan yap, şeytanın yolunda yasak yok. Hepsi serbest. Yani nasıl biliyor musun Düzceli? Şeytanın yolu dümdüz. Sizin Düzce'nin, Adapazarı'nın yolu gibi dümdüz. Ama Allah yoluna çıkınca Kaynaşlı'nın oraya gibi rampa, yokuş, viraj başlıyor. Ama ondan sonra yol düzeliyor ama o yokuşu, rampayı bir geçeceksin. Yani şeytanın yolu niye düz biliyor musun? Yasak yok çünkü. Allah yoluna düştü mü diyor ki, fakiri yetimi gözetleyeceksin. Ey zengin! Bu kazandığın malların hepsi senin değil. Halbuki zengin ne diyor? Benimle mi kazandın lan?
Allah ne diyor? Ey zenginler! Bu kazandığınız mallar sizin değildir. Niye? Bak, bunda fakirin zekat olarak hakkı var. Bunda fitre olarak fakirlerin hakkı var. Bunda sadaka olarak fakirlerin hakkı var. Bunlarda hayır olarak da insanların hakkı var. Ya sadakayla cami yapılır mı? Yapılmaz. Zekatına cami yapılır mı? Yapılmaz. Sen hayır vermesen ben nereden yapacağım bu işi? Değil mi? Sen öyleyse hem zekat, fitre, sadaka ve hayır vereceksin. Bu haklar Allah'ın senin üzerinde haklarıdır. Bu üç hak fakirin hakkıdır, vermek mecburiyetindesin. Onları vermediğin zaman senin kazancın haramdır. Niye? Vermiyorsun çünkü onda fakirin hakkı var, başkasının hakkını yiyorsun sen. Ama zengin ne diyor? Git lan benimle mi kazandın diyor. Bak, Düzceli abimle konuşuyoruz. Diyorum ki, Düzceli abi, o aklı sana kim verdi? Allah diyor. E peki bu Allah bu aklı sana tam vermese de yarım verseydi, sen bu işleri yapabilir miydin? Yapamazdın. Efendim, Edison elektriği bulmuş. Elektriği bulan adam cehenneme mi gider? Gitmez. Ama ne diyecek Edison'a? Edison, ben sana insanlardan fazla akıl vermeseydim, benim verdiğim akılla buldun sen onu. Benim de o akıl benim, benim. Senin değil o akıl. Ben sana o akıllı verdim. Şimdi buradan hanginize Allah aklınızın %12'sini kullandırsa hepiniz mucit olursunuz. %15-20'lere doğru çıksa hepiniz bir şey icat edersiniz. Allah bize aklımızın %8'i falan, %6-8'ini kadarını kullandırıyor. Hepsini kullansak ne olur biliyor musun? İcat sahibi olur. Ya Rabbi ben bu insanlara elektriği buldum ama sen benim aklımla buldun ya kulum. Senin değildi ki bu akıl. Ben verdim onu sana. Başka bir kuluma verseydim o da bulurdu.
Sakın böyle bir şey deme. Mal benimdir. Değil. Mal ne zaman senin? Zekatını verdin, fitresini verdin, sadakasını, hayrını verdin. Geri kalanın hepsi senin. Hiç korkma. Ama bunları vermedinse başkalarının hakkını yiyorsun, haberin olsun. Para falan da toplayacak değilim ben. Zekat mekat da istemiyorum sizden. Öyle bir derdim de yok. Bunu anlatırken sakın demeyin ki <laughs> acaba para mı isteyecek, pul mu isteyecek? Öyle bir şey de demiyorum. Ama bana sorsanız, ben size soracağım önce. Ya benden bir isteğiniz var mı? Ben size soruyorum. Diyorum ki arkadaşlar, bizden bir isteğiniz var mı? Ya biz size bir şey veremeyiz. Ama verene söyleriz. Burada bir garip var, buna da bak deriz. Olur gider bu iş. Yani Düzceli zengin ya, Düzceli'nin sadakaya, fitreye ihtiyacı yok. Ama Düzceli diyor ki gidiyor, partilerde dağıtıyor zenginleri. Diyor ki ya bir zengine ya da partiye diyor ki ya şurada bir garip adam var, ona da yardım edin biraz diyor. O yardım yapanlar da ona yardım ediyorlar. Benim bir şeyim yok da derim ki ben de ya şu adama da bir şey ver işte, ne olur. Neyin eksik olur? Olur mu? Hı?
Olur olur, niye olmasın?
Olmaz. Bir adam Düzceli, bir adam zekat verse malı çoğalır. Zekatı veriyor, para eksiliyor gibi gözüküyor. Ama Allah sana ne kapılar açıyor. Zekat kelimesinin manası çoğalmak demek. Zekat demek çoğalmak demek. Çok para istiyorsan diyor Allah, biraz zekatı fazla ver diyor. Garibanlara yardım et diyor yani. Seni Allah sana verene kadar ona verir ya. Sana verene kadar ona verir. O da zengin olur. Ama seni deniyor, sana verdi ki deniyor bu sefer. Bakıyor ki kullarıma yardım ediyor mu acaba? Fakirlere, yoksullara, yetimlere yardım ediyor mu? Ediyorsa malını daha çoğaltacak. Etmiyorsa elinden alıp başka birine verecek. Eden, ben yardım ettim Allah yoluna da benim malım azaldı diyen birisi varsa çıksın söylesin. Öyle bir şey yok. Olamaz da. Çoğaltacak.
Şimdi şöyle misal verirler bunu. Oğullarım var değil mi?
Evet.
Ticaret ne yapıyorsun?
Hayır. Öyle gibi bir şey. Çok hayır. Ticaret değil.
Ya ticaret yaptığını düşünelim. İhtiyarlıyoruz. Diyoruz ki lan oğlum, ben ihtiyarladım artık, sen bu işi yürüt diyorsun oğlum birine. Arkadan da seyrediyorsun. Bakıyorsun ki oğlun bütün işleri yerli yerince yapıyor. Kardeşleri arasında fark gözetmiyor. Malını eşit bölüyor ve öyle verip yapıyor. O zaman daha çok seviniyorsun. Oğlum sen bu işi al götür diyorsun. Oğlunu denediğin zaman bakıyorsun ki ne varsa cebine sokuyor lan arkadaşlar, kardeşlerine bir şey bırakmamış. Ne varsa yiyor, içiyor. Böyle bir adama kasayı teslim edemezsin. Eder mi? Önce senin güvencini sağlayacak. Güveneceksin, sen de kasayı, parayı teslim edeceksin. Allah da öyle yapıyor. Bakıyor, sana veriyor, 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 veriyor. Bakıyor ki kullara veriyor mu, yetimlere veriyor mu, fakirlere veriyor mu? Seni deniyor, baktı ki veriyor, daha çok veriyor bu sefer. Kıymetini bildin, adın neydi?
Turgay.
Turgay.
Evet.
Turgay diyor, sana verdiğim nimetin kıymetini ver. Sana artırıyorum, taşırıyor, dolduruyor, taşırıyor. Öteki de kısıyorsa onun da elinden alıp başka bir zengine, başka bir kuluna veriyor. Açmış kapıyı. Gel Turgay demiş, gel falan demiş, gel filan demiş, geldi. Buranın kıymetini biliyorsa ona bir şeyler verecek. Ama buranın kıymetini bilmiyorsa onu buradan çıkarıp kovacak. Sen bu cemaate Allah diyenlere layık değilsin sen. Sen sahtekarsın, sen üçkağıtçısın, sen yalancısın, sen hilekarsın, sen dolandırıcısın, sen o kalpleri bilen, gönülleri bilen Allah ya, Allah'ı kandıramayız. İnsanları kandırırız ama onun için sen bu cemaate layık değilsin. Hadi buradan çık da git. İçki mi içiyorsun, kumar mı içiyorsun, şunu mu yapıyorsun, bunu mu yapıyorsun? Sen buraya layık değilsin yani. Öyle bir cemaate layık olabilirsin. Evet, Allah kim neye layık olursa Allahu Teala onu verecek. Bir insanın bu dergahlara gelmesi bile kendi elinde değildir. Bugün sizi buraya Allah göndermiştir.
Bugün sizi buraya Allah göndermiştir. Allah'ın emriyle buralara geliyorsunuz. Allah'ın emriyle buralardan gidiyorsunuz. Anladın mı? Koymuyorsa sizi bir yere, Ya Rabbi ben neden layık değilim de buraya koymadın beni diye siz pişman olacaksınız, siz tövbe edeceksiniz. Evet. Anladınız değil mi? Meselenin özü bu. Yok şuydu, yok buydu, yok öyleydi, yok böyleydi diye kendinizi kandırmayın.